Bir atasözünde üç sesin güzel olduğu ifade edilir. Birincisi su sesi, ikincisi altın sesi, üçüncüsü ise kadın sesi. Atalarımız kendi tecrübelerine istinaden kadının sesinin erkeğe güzel ve çekici geldiğini ispat ve sabit kılmışlardır. Bu vecihle kadının sesinin erkeğe güzel gelmeyeceğini, böyle bir şeyin doğru olmadığını söyleyenler tabiatlerine aykırı hareket etmektedirler. İşte tam da bunun için Ahzab suresinde kadınların erkeklerle yahut toplumda konuşurken kendi seslerini süsleyerek, ahenklerini hoş kılarak toplumda konuşmaları haram kılınmıştır. Fakat kendilerini ifade etmek maksadıyla toplumda veya herhangi başka bir yerde kendi öz ve doğal sesleriyle konuşmaları caizdir kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz peçeleriyle, tesettürleriyle, çarşaflarıyla sosyal medyada, televizyon programlarında program yapıyorlar. Sözde dini vaaz tasavvuru halinde, sözde insanlara bir şey anlatmak maksadıyla program yapıyorlar. Ama seslerindeki ahenk ve üslup, kendilerindeki tutum ve davranış İslam'ın tesettür algısına tamamen yanlıştır. Zaten tesettürü olmayan ve kendisini çekici kılmak için elinden geleni yapan kadınları hiç konuşmuyoruz. Ama tesettürlü kardeşlerimizin de böylesi bir davranışın içerisine girmesi onların peçesinin onları kurtaramayacaklarını bilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Bu vecihle kadın sesi kesinlikle süslü ve ahenkli bir şekilde ifade edilmemeli, kullanılmamalı ama kadının kendi doğal sesiyle kendisini ifade etmesinde hiçbir sakınca yoktur.